Hepinize aylar sonra merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox kapandığı için, tabi aylar önce kapandı biliyorsunuz. Roblox kapandığı için yeni bir oyun geliyor. Hikaye oyunu adı Super Bear anderveture ve sizlerle birlikte bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Ve şimdi diyor ki hikayemiz, yüzyıllar boyunca Arı Hanedanı'nın yönetimi altında canlıların barış içinde yaşadığı bir krallık varmış. Kraliçe Biltri, Arı Kraliçesi sevilen bir hükümdardı. Adil bir herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıklar arasındaki denge mükemmeldi. Ta ki bu zamana kadar. Arılar kovanda farklı türde bir bal üretmeye başladı. Kısa süre sonra bu yeni lezzet ve mor renk herkes tarafından sevildi. Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başladılar. Kimse arıların neden kendi krallıklarına zarar vermeye başladığını bilmiyordu. Ve krallığın sakinleri karşı koyamayacak kadar güçsüzdü. Çok geçmeden arılar ayıların gizemli bir şekilde mor baldan etkilenmediğini fark ettiler. Bu direniş onların kaybına neden oldu. Arılar ayı köyünü bastı ve herhangi bir isyanı önlemek için onları hapsetti. Neyse ki bir ayı saldırıdan kurtulmayı başarmış. Ama şimdi insanların kaderi onun omuzlarında. Dünyanın bir kahramana ihtiyacı var. Dengeyi yeniden kuracak ve bu mor kıyameti sona erdirecek birine. Bizi kurtaracak mısın Bar? Ha bu arada hikaye 2 dakika sürdü ya. Ekran gelmiyor. İşte bu bizim ayımız. Bar. Böyle A ile zıplıyoruz. Dövüş. Düşmanları yumruklamak için saldır B tuşunu kullan. Öyle. Shift zıplama. Uzun atlama. Uzun atlama hareket et, saldır ve sonra zıpla tuşuna bas. Tamam. Şöyle, hayır. Ama böyle de oldu. Normalde şöyleydi arkadaşlar. Böyleymiş ama ben yanlış tuşladım. İşte bir kalbimiz var.
Alalım. Dalmak için B'ye basın diyor herhalde. Aynen. Şuradaki de nefes süremiz. Şimdi bak şimdi bu. Objeleri almak var mesela saldır B kullanarak alın. Saldır kullandıktan sonra tekrar bırakılabilir. Böyle alıyoruz. Böyle şey yapabiliyoruz ve bırakabiliyoruz. Tamam. Göbek saldırısı. Havadayken saldırı tuşuna basılı tutun diyor. Tamam. Hayda buraya. O iyi. Sicika. Hey Bağırın, işte buradasın. Ayılar buraya gelmeden önce saklanmayı başardı. Sen arıları tutsak etme tek ayısın. Bence dostlarımızı özgürlüklerine kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı öneriler verebilirim. Arıları ayıları kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım. Neyse ki kaplumbağa köyüne giden zemin henüz çalışıyor. Hadi gidelim ve biraz özgürlük dağıtalım. Sonra Karlı Vadi'ye gidebiliriz. Ve daha sonra bir muhtep şöline gidelim. Super Rare Anderveture. Evet, Sky'ı sırtımıza aldık ve gidelim. Şimdi burada dükkanlarımız varmış. Dükkanlarımız açık değil. Şura mor balla kaplanmış. Burası herhalde kıyafet yerimiz. Ben de bu oyunu internette gördüm. İki suya deyince bir şey olmuyormuş ha. İşte buraya gideceğiz. Kaplumbağa köyüne. Git dedim. O ne lan? Sistem harika. Speedrun yapmak istiyorsan duraklama menüsüne ilgili seçenekler bulabilirsin. Kalsın kardeşim. Turtle Town, yani Kaplumbağa köyüne son olaylardan önce güzel bir yer. Köy hakkında bilgi toplamak için kaplumbağalara konuşmaya çalışıyor. Bazı kaplumbağalar mor bal bulaşmış. Bu onlara dikkat edin. Tamam. Bu koyunun yakınında şüpheli sesler duyuldu. Kontrol etmeliyiz. Tamam, gidelim. Kaplumbağalar zehirli kaplumbağaların gelişimi. Tamam, siz tamam. Burayı aç. Ben. Of. Tamam.
Allah, bir şeyler oldu ama yaşamadım. Lan o ne? Bu ne? Ya Allah. Bir tane daha var. Ya Allah. Bu parkurda benim için bebe oyuncağı. Ha ha. Evet, buradan tırmanıyorduk hatırlarsanız. Buradan şu B ve A'ya basabiliriz. Evet, oldu. Aha, tavşan. Hayır, tavşan. Birbirini gösterelim. Tamamdır. Gidelim. Hemen tabii. A. Tamam. Hadi gel bakalım. Bu aralar da bizi şey yapmaya çalışıyor. Burada bir tane daha tavşan var. Gel bakayım, gel. Gel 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 gel. Hoppala. Burada bir ayı kardeşimiz var. Bunu kurtaracağız herhalde. Büyük bir ihtimalle bize anahtar gerekiyor. Burada anahtar var mı? Bakalım. Ha, tahterevalli kullanmak için ağır bir şey bulmamız gerekiyor. Aa, anahtar orada. Ha, ağır bir şey. Şu lastik olur mu? Bağlı ama. Bulalım bir şey. Şurada arı var. Ne olabilir ki? Şu taşlardan olabilir mi ki? Hani denemede taşlar vardı. Onları kullanalım. Ha, burada taş yok. Bu taşlar var. Tamam da. Gel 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 gel. Gel gel. Hoppala. Taş nerede var ya? Ha, orada. Tamam. Onu görmüştüm de sonra unuttum yani. Tamam. Bunu şuraya koyalım büyük ihtimal. Buna zıplayabiliyor muyuz? Zıplıyoruz. Bırak. Anahtar. Hoppala. Evet, özgür bıraktım. Bob. Bob'u özgür bıraktım. Şimdi ne yapacağız? Ağırlık var. Bakalım oraya. Ama burada da var. Anahtarı hemen de buraya koymuşlar. Gizli bir yer ya. Ha, Madeline. Madeline serbest bırak.
Evet, şimdi ne yapacağız? Şuraya gideceğim. Burada diyor ki ayı kapısını açmak için 3 ayı kurtarmamız gerekiyormuş. Bir tane daha bakalım ayı var mı? Kayma işini sevdim. Aa, şurada bir ayı var. Ay, bu parkur zormuş. Şöyle yapabilir miyiz ki? Tamam, yapabilirim. Şu gelsin. Tamam. İşte. Heh. Ana, bunun anahtarını unuttuk biz. Ha, şurada anahtar. Ya olmadı ya. Tekrar yapmamız lazım. Şunların üzerine zıplayabiliyorduk zaten. Çöp kutumuz da iyi. Biraz. Yine olmadı. Ne oluyor? Taşın üzerine yine. Tamam. Tamam, anahtarı aldık. Bak, şöyle yat. İşte. Özgür bıraktım. DGPL. Şimdi orayı gösteriyor. Peki şey görüyor musunuz? Bakın. Orayı gösteriyor. Yat. O kaplumbağa gelsin bana. Kaplumbağa. Oğlum bunlar da geri doğuyor. Şöyle yap. Tamam. Oh, tamam. Hoppa. Burada bir arı var. Arının tadına bak. İşte kuyu. İçeride ne var bakalım. Şurada bir tabela var. Golem mağarasıymış. Dost mu? Atlıyorum valla. Hadi beyler, şurada bir like ve abone olun. Atlayayım. 3, 2, 1. Like ve abone attıysanız ya Allah.
Oy. Ana o ne? Kaplumbağa golemi mi? Yok be. Beni kurtarmaya geldiğinde dikkatli ol, kaplumbağa golem çok tehlikeli. Size saldırdığında saldırından kaçının ve karşılık vermeden önce tükürmesini bekleyin. Ayrıca tavandan düşen taşlara dikkat et. Sana inanıyorum Bahar. Dikkat et, sana saldırıyor. Bakayım. Ya benim ben kaçarım ya. Aha. Bu herhalde. Şöyle vurun. Anam geliyor. Anam. Anam. Heh, tamam bayıldı. Evet. Ver bunun tadına bak. Tamam. Can can can. Ne diyeyim? Tamam, iki can yeter bize. Eş mı bu? Gel bunun, gel bunun tadına bak. Öldü mü? Ha. Başardın, harika iş. Anahtarı alıp beni kurtarmak için buraya gelebilirsin. Bu arada bugün erken saatlerde kardeşini burada gördüm. Pek iyi görünmüyordu. Umarım onu bulursun. Kardeşinin burada ne aradığını merak ediyorum. Onu bir süredir görmedim. Belki de kış uykusuna yatmıştı. Onu Kar Vadisi'nde aramalıyız. Burada sonraki varış noktası orası. Bakalım. Kaplumbağanın da buraya kurulduğu iyi ha. Beri. Ayı köyüne geri dönüp başka bölgelerde ayı arayabiliriz. Daha sonra kaplumbağa köyüne geri döneceğiz. Tamam, ayı köyüne gidelim. Şöyle bir tane üzerine alalım. Ve gidelim. Çıkış kapısı şey de koymuşlar. Bir tane. Hop, oh, kafam. Dağıtalım. Penguen gibi koyuyorum. Ayı köyüne geri dönelim. Eğer oyun yavaş çalışıyorsa ayarlar menüsüne göz at. Yok, yavaş çalışmıyor kardeşim. Sen hadi git. Kilidini açtım. Kar Vadisi. Evet, bugünlük bu kadardı. Yani izlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir video için like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.